Başkanım dolar ne oldu ya? Dolar. Başkanım dolar ne oldu ya? Dolar. Ne oldu ya? Dolar. Başkanım dolar ne oldu ya?
Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var. Tankları, füzeleri, topları bizim Allah'ımız var. Yok dolarmış, yok böyle bir şey.
Senin doların varsa Türk milletinin imanı var.
Ama bunların kafası basmaz. Ben ekonomistim.
Alo Berat, ne yaptın?
Ben tatil şu an.
Dolar ne oldu?
Ney?
Lütfi?
Yok şuymuş, yok buymuş.
Ben ekonomistim.
Yok dolarmış, yok böyle bir şey.
Zaten böyle abartılacak bir sorun yok. Ne abartıyorsun?
Tayyip! Uyan! Uyan!
Dolar 2023 Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Dolar 2023. Ne diyorsun Tayyip? Kalk, çift kale maç yapacağız.